Herkese merhaba. Bugün farklı farklı aslında birbiriyle çok bağlantılı 3 ayrı konuyu işleyeceğim ve bir ayet yapacağım. Lakin nereden başlayayım dedim, hangi konuyu anlatayım dedim. Ama önce negatiften mi başlasam sonra pozitiften mi diye düşünürken şu aklıma geldi. Hep inandığım biyoenerjide de kuantumda da her şeyde olan vardır ya. Negatif enerji ve negatif düşünceler insanın beyninde ve aklında 12 birim kötü enerji yayıyor. Ve bir iyilik 10 birim. Yani siz bir 5 kötü düşünce geçirdiğinizde aklınızdan bu otomatikman 60 yapıyor. Ondan bu sefer onu tam nötrleştirmek için 5 kötü düşünce yaptınız mı 6 iyilik yapmanız gerekiyor. Bu sebeple önce biz pozitif hanemizi dolduralım. İki pozitif konuyu sonra negatif konuyu konuşacağım. Ama o negatifi de nasıl pozitife çevirebileceğimizden bahsedeceğim kendimce, kendi hayatımca, kendi gözlemlerimle, kendi yaşantımla, kendi çizgimi size burada aktarıyorum ki kendi yaptıklarımı. İnsan en rahat çünkü kendisinden örnek verebilir. Bu arada birkaç notumu da unuttum. Neyse bu bir çalıştığım konuyu söyleyeyim. İnşallah bu konuya yazmamışımdır. Kalkmayacağım videonun başından çünkü kesmeden, montaj yapmadan çok doğal olarak tek bir batımda yapmaya çalışıyorum konularımı ve videolarımı. Bir arkadaşıma da gittim bugün. Evet, yaşayan o arkadaşımdan da kafam çok dolu, çok konu var. Toparlayamıyorum. O da çok güzel dedi, doğal yapıyorsun. Kendi içinden geldiği gibi yapıyorsun. İzliyorum dedi keyifle. Çok hoşuma gitti. Keyifle izlemesi, beni tanıyan ve sohbetimi, muhabbetimi bilen, yanına sürekli gidip geldiğim arkadaşımın da takdir etmesi ekstra hoşuma gitti. Ama daha bir kere bir yorum da yapmış da değil şuraya. Beğeni atmış ve başlamış. Ama biz hep böyle beğenileri kendi içimize atıyoruz. Konuya da böyle direkt girmiş oldum. Zaten bir yerde de bir daha önce test yapmışlar. Bir resim koymuşlar. İşte bu resimdeki eksiklikleri söyleyin. Dünyaca ünlü bir resmi. Herkes her yerinde hata bulmuş. Şurada hata var, şurada hata var, şurası böyle, burası böyle. Sonra yine aynı resmi başka bir yere koyup demişler ki bu dünyanın en kusursuz resmi. Bir tane saçma sapan birinin yaptığı bir resmi koyup dünyanın en kusursuz resmi demişler. Herkes geçmiş karşısına, aa harika bir resim, muhteşem resim, hiç eksiği yok. İşte algı böyle bir şey. O yüzden algılarımızla da o kadar çok oynanıyor ki. O yüzden ben kendi adıma negatif düşünceler de geliyor içimden, negatif şeyler de geçiyor. Ama insan zamanla kemale eriyor ya. Bildikçe, yaşadıkça, sınavlardan geçtikçe.
O sınavları atladığın zaman zaten level atlıyorsun. Bir ayette de öyle diyor ya, gökyüzüne göğe doğru yükseldikçe diyor tıkanık ve nefes alamazsın diyor. Ama biraz daha hızlanıp gidersen, daha yükselirsen nefesin açılır. Mesela Everest'e tırmanıyorsunuz ya, ne yapıyorlar? Konaklaya konaklaya gidiyorlar, kamp yapıyor. O basınca alışmak için her bir bölümde, her 1000 metrede atıyorum 2000 metrede dağcı olmadığım için bilmiyorum. <laughs> Ha, bunu da yapmamışım ama hiç merak etmiyorum o dağcılık işini. Niyeyse bana biraz tehlikeli geliyor. Ama oraya alışa alışa, o havaya, o oksijene alışa alışa gidiyorlar. Biz de hayatımızda böyle alışa alışa yol alıyoruz. Şimdi bakalım hangisini anlatsam, negatifi sonra yasakladım. Hayatın bir şey anlatayım. Prensip olarak ortak bir şeyden gideyim. Aslında buna ben başka bir konu olarak yaşayan gerçek değerleri anlatacağım. Buna ben ticaret ehli olmak, iş yapma ahlakı başlığı da yazdım. Çünkü hepsi bence yaşayan gerçek değerler çok çok önemli. Bu değeri acaba öğrenebildim mi, öğrendim mi? Siz buradan anlattıklarımda kendi hayatınızı bunu uygulayarak düşünebilirsiniz. Dediğim gibi ben organizasyon işi de yapıyorum. Yaptım. Bir senedir, bir küsür senedir yapmıyorum ama pandemi inşallah biterse onu da bir yandan devam ettireceğim. Seviyorum çünkü organizasyon işini de seviyorum. Orada ben bir işi yaparken hep dürüst, net ve ahlaki bir değer, bir değerler üzerine kurdum ve sonra başka birinden bir kitap okudum. Geçenlerde bir iş yapma ahlakı ile ilgili, iş prensipleriyle başarılı olan insanın hayatını. Ha dedim, bunların hemen hemen hepsini uygulamışım. Yani uygulamadıklarım da yine işin böyle hinlikleri var. Satış pazarlama sistemi, yöntemi var. Ben oralara gene girmedim. Yani illa ticarette başarılı olmak için de bir %100 dürüstlük de gerekmiyor. Bazıları başarılı oluyor ama ben dürüst yolu seçersen eğer, dürüst ve doğru yolu seçersen çok daha uzun vadeli ve kaliteye oynuyorsun. Çok daha kaliteli ürün çıkacak ama biz sonuçlarını hemen beklediğimiz için kaypaklığa başlıyoruz özellikle kendi insanımız açısından. Bir işi, yaşayan bir gerçek değeri doğru yapmamız için önce bir donanıma sahip olmamız gerekiyor. Yani o işi yapacak alet, kalifiye insan, kalifiye bilgiye sahip olmak, ölçü ve önüne hedef koyman, yaptığın işin ölçülebilir ve hedefinin olması, kaliteli olması, dürüst olman ve o işe konsantre olman. Şimdi bunu niye anlattım? Yaşayan gerçek değerlerle ne alakası var? Bakın etraftaki işlere bakın. Bir ustanın iş yapışına evi çağırdınız.
Herhangi bir usta, yani muslukçusundan badanacısına, elektrikçisinden ustaları bırakın, dışarıdaki garsonundan bütün esnaflara bakın. Herkes kaypaklık, üç kağıt, çalma derdinde. Hiçbirinin böyle bir derdi yok. Donanımı doğru mu, ölçüsü doğru mu, kalite, dürüstlük, konsantrasyon yok. Çünkü yaşayan gerçek değeri yok insanımızın. Gerçek değerlerle yaşamıyorlar. Yani yasasız ve ilkesizler. Bunu yine hayatın örneğinden vermek. Bense hep hayatımın yasalı ve ilkeli yaşadığım için kendi çocuğumla ilgili bir anımı anlatmak istiyorum geçmişte. Daha 3-4 sene önce çocuğum 8 yaşındaydı. Oğlum. Denizde böyle ip gelir ya, mantarlar vardır. Belli bir seviyeye kadar gittik. Su benim daha burama falan geliyor. Çocuğun da burasına geliyor. Geldik ama ben daha yüzemiyorum. Hani kolaç alamıyorum, elim kuma değiyor. Altından baba dedi dur. Ne oldu oğlum dedim. Burada dedi ip koyulmuş diyor. Bunun arkasına geçilmemesi gerekiyor dedi. Oğlum dedim, hani şeyi anlattım ben ona. Kumlardan burası sığ oldu. Olur mu baba diyor. Sen hep kural öğretmedin mi bana diyor. Bu ip koyulduysa buraya bunun ötesine geçmememiz gerekiyor baba dedi. Oraya mesela can kurtaran o zaman gelmez dedi. Evet dedim. Aferin dedim. Yani o an böyle gözlerim de doldu. Çocuğuma kural ve yasalı ve ilkeli yaşamayı öğretebildiğim için. Tabii orada bir tık, bir nüans var ama tabii yapmamalı. Hani kendine güvenmiyorsa orada kum boşluğu da olabilir. Oraya ip yapılmış. Doğru, ben de öbür tarafta azıcık yüzüp yine o ipin kenarında hakikaten ben de yüzmedim. Birazcık daha gidip ona geldim. Mesela bazen gece 12'de 1'de bile hiç araba geçmezken hani kırmızı fasılalı yanması gerekiyor. Böyle yanıp sönmesi gerekiyor ki herkes dikkatli geçebilsin. Öyle geçmediği halde bile hala kırmızı yanıyor mesela bir de geçeyim diyorum, hiçbir araba yok. Baba diyor kırmızıda geçmeyeceksin değil mi? Aferin oğlum diyorum ya. Hani sana bunları öğretebildim ya. Hani öğretmiş. Çünkü neden biliyor musunuz? Bunları kendimde uyguladığım için, kendimde yaşadığım için bu yaşayan bir değer haline geliyor. Sonra işe tekrar bağlayacağım. Daha önce anlattım ama konuyla bağlantılı tekrar anlatacağım. Doğan Cüceloğlu'nun hikayesi. Videolarını da bulup izleyebilirsiniz. Kendisi yurt dışına gittiğinde doktorasını yaparken kendi anılarını anlatıyor. Geliyor hoca kağıtları, sınav kağıtlarını dağıtıyor. Sorusu olan varsa var mı diyor. Yok diyorlar. İyi diyor. Sınavda başarılar. Benim odam diyor. Şu numara, sınavını bitiren getirsin odama cevap kağıtlarını bıraksın.
Bu şok tabii. Hani hoca amfide bile durmuyor, gidiyor. Neyse akşam bunu şeye anlatıyor. O da arkadaşına ya diyor böyle böyle hoca bıraktı soruları bize. Gitti diyor. Ya kopya çekmez mi insanlar? Nasıl böyle bir şey yaptı? Dedi ki Doğan diyor sen buraya doktora yapmaya, insanlığa, psikolog olmaya, faydalı olmak için gelmedin mi? Sen kopya çekerek mi psikolog olacaksın dediğinde diyor beynimden kaynar sular döküldü. Ve başka bir kursta bir arkadaşım da bugün bir kursa misafir oldum. Orada da hoca şey anlatıyor. İşte benim diyor eski bir öğrencim benim konuyla ilgili sınava girecek. Beni aradı hocam dedi işte bana yardım eder misiniz? Bir saat sonra sınavım var. Telefon kullanabileceğim. Bizi serbest bırakıyorlar zaten pandemi var. Yardım eder misiniz? Ben de heyecanla diyor gittim. Hani şey, kağıdımı kalemimi aldım diyor çocuğa yardım edeceğim. Hocam ben de hemen Doğan Hoca'nın bu hikayesini anlattım. Ya ne yapayım dedi çocuk geçmesin mi? Geçmesin. Gerekiyorsa kalsın. Çünkü eğer kalmazsa öğrenemez. Tabii insanlar istemedikleri bölümde okudukları için gerek aile zoruyla, gerek hayatın onları götürdüğü şeylerle istemeden olunca sadece bitirmek ve o diplomayı almak gibi bir dertleri var ama zaten o işi yapmayacaklar ama o diplomayı niye almaya çalışıyorlar? İnsan yanlışından dönmeli ama dönmüyoruz. Hala o kopyayla öğreniyor. Ben kendi adıma hiçbir öğrencilik yıllarımda kopya çekmedim. Kopya hazırladım. Hocalar hep söyler. Ne derlerdi zaten? Çocuklar kopya çekmeyin ama kopya hazırlayın. Çünkü kopya hazırlarken ders öğreniliyor. Gerçekten kopya çekmeyin ama kopya hazırlayın. Sonra yine yaşayan değer konusunda yine Doğan Hoca'nın hikayesinden örnek vereceğim. Bir eşek hikayesi var ya onun. Eşekleri varmış. Eşeği normalde yıllarca hizmet etmiş. Eşek kör olunca böyle sağa sola çarpıyor. Demişler baba hadi eşeğe götürelim. Dağa bırakalım. Dağda işte eşeği yabani hayvanlar parçalıyor. Yiyor akbabalar makbabalar. Hayvan orada telef oluyor. Yeniyor. Düşünmüş düşünmüş adam demiş ki ben demiş yıllarca sizi bu eşeğin sırtındaki yük taşıyarak okuttum. Ben bu eşeği demiş yapamam. Eşeğe 3 sene öyle bakmışlar. Neyse oğlu da sonra başarılı bir savcı mı hakim mi ne olmuş. Onun hikayesinden hatırlamıyorum detaylarını ama konunun özü çok önemli. O da başarılı bir hakim savcı olmuş ve babasının izinden gitmiş. Babasının hakkaniyeti babamdan diyor gördüm. Sonra diyor çocuğum diyor geldi. Baba diyor işte not vermiş, almış. Baba demiş bugün demiş işte 75-80 aldım. Aferin oğlum demiş. Ama demiş 100 alabilirdim baba. Niye demiş almadın aldın? Yanımdaki arkadaşım öbür soruyu da cevapladı ama gördüm. Ama dedi yazmadım. Yazarsam dedi ben çalmış olurum. O zaman o yüzü hak etmiyorum ben. Yani kendi çocuğum da hatırladı. Hakikaten böyle yapıyor.
Neden bu çocuk bunu yapabiliyor biliyor musunuz? Çünkü yaşayan bir değer. Önünde ilkeli, yasalı bir baba, ilkeli, yasalı bir dede. Bir laf var ya işte, dedesi ekşi erik çalmış, torununun dişi kamaşmış derler ya. Bu da işte bunu anlatıyor. Yani eğer yaşayan bir değeriniz yoksa, değeriniz ve ilkeleriniz yoksa, yasalarınız yoksa sizin verdiğiniz öğütler geçmiyor. Elinizde fosur fosur sigara içiyorsanız çocuğuna sigara içme demen hiçbir işe yaramayacağı gibi. Sonra benim işten bunu hemen anlatıp yaşayan gerçek değerlerin ne olduğunu, tabii bir sürü değer var ama siz değerin ne olduğunu, değerlerin ne olduğunu anlayacaksınız. Kendi hayatınıza bunu geçirip düşünebilirsiniz. Mesela benim işimde bir patlamış mısır işim vardı. Buradan örnek vereceğim. Direkt o zaman aleni anlaşılır. Ben bir fiyat verdim. Atarak değil, direkt rakamlarla konuşayım. İşte 6000 patlamış mısır ve pamuk şeker yapacağım. O zaman dönemin parasıyla 1 liradan bedel biçtim. 1 liradan işte 3000 pamuk şeker, 3000 patlamış mısır. İşte onun da %30-40'ı kar ve artı KDV işte 7200, 6000, 7000, 8000 KDV. KDV bırakın 6000 olarak düşünün. 6000 lira fiyat verdim arkadaşa. Belediyeye yapılacak bu iş. Şu anki mevcut iktidarın belediyelerden biri. Dedi tamam ama o şirketin bana borcu var. Dedim ki borcunuz var. Daha onu ödeme almadan dedim yapamam dedim bu işi. Çünkü bir yatırım ve malzeme almam gerekiyor ve 10 makineyle gideceğim. Dedim ki bu iş dedim 10 makineyle yapılır. Elemanı da çok, işi de çok bu işin dedim. Sonra yapmadığım için dedi biz başka yerden fiyat alacağız. Alın dedim. Tabii alabilirsiniz. Fiyat aldık dedi. Kaç lira aldınız dedim. Çok komik bir rakam. 2000 <laughs> yok 1700 lira fiyat almışlardı. Benim 6000 lira verdiğim fiyata 1700 lira. Dedim ki oğlum 1700 lira olamaz bu. Hadi olamaz. Aldık diyor, yapacağız. Neyse oraya da ben de başka da iş götürdüm. O gün gördüm. Normalde benim yapacağım zaman 6000 kişiye yapılması için 10 tane makinenin bir fiil çalışması ve 5 saat çalışması lazım. Organizasyon 3 ile 8 arası. 3 ile 8 arasında işte 5 saat var. Full çalıştım ki ben öncesinden çalıştırıp ürünleri üretmeye başlıyorum. Ve 5 makine 10 makine tam kapasite çalışıyor. Tam yeter. O zaman da o kadar kişiye dağılır. O kadar kişi bekliyor ki o kadar kişi gelmez. Hani 1000-2000 kişi gelir ama ben ikinci, üçüncü, dördüncü alabilirler bende. Problem yok. Ben başka oyun 4 oldu gelmedi bu fiyatı veren adamlar. 5 oldu gelmedi. Bu arkadaş panik içerisinde diyordu gelmedi, senin dedi yanında makine var mı? Yok dedim. 6 oldu geldiler. <laughs> 2 saat kaldı bu arada programın bitmesine.
Derken fişleri, kabloları yok. Dedi ki kablolarımız yok. Nasıl çalışacağım makineyi? Bunu bana dedi ki lütfen dedi Atilla dedi kablo verelim onlara. Dedim getirseydi yani donanıma bakın donanımı yok. Elemanlar falan makineler dökülüyor birbirinden perişan. Ben 10 makine götürecektim 6 makine geldi. Ve 6 makineden sadece birer tanesi çalışıyor. Ve birer tanesi %10 kapasiteyle çalışıyor. Gümbür gümbür de değil. Fişi de ben verdim. Çünkü bir ölçü, önüne bir hedef koymamış. Dürüstlük zaten yok. İşe konsantre değiller. Kablo vesaire. Neyse hasbelkader yaptılar. Ya 50 hiç abartmıyorum ya 100 tane. Arkadaşı çekip dedim ki arkadaşım dedim. Bunlar dedim yapmadı. Farkında mısın? Videosunu da çektim. Ben diyor dedim ki çaldın diyorum. Burada dedim belediye sana 6000 tane yapmak için para verdi. Bu da aracı şirket. Sen dedim çaldı adam 100 tane dağıttı dedim. Yani ben 3000 6000 dağıtacaktım. Adam 100 tane dağıttı dedim. Tanesi 170 liraya geliyor yani. Hani bırakın 1 lira 170 liraya geliyor tanesi. 17 liraya geliyor. 170 liraya geliyor. Neyse. Dedi ki ben çalmadım dedi. O çaldı. Nasıl dedim. Ben dedim ki ona 6000 kişilik. O 6000 kişilik eğer yapmadıysa çalmış olan o dedi. Ben değilim. <laughs> Bakın insanlar işte hayatlarında hep kendilerine böyle yalan söylüyorlar. Ben yapacaktım ama ondan dolayı yapmadım. Mesela yine bir tanıdık var. Tanıdık dediğim arkadaşım, dostum falan değil. Uzaktan tanıyorum. Doğalgaz çalıyor. İGDAŞ'ta çalışan biri faturadan önce gelip şeyi geri sarıyor ve faturası 700 lira 800 lira geleceğine 100 lira o çalan işbirliği yapıyor ki böyle yapma dedim bak bir gün dedim yapmaman gerekiyor böyle bir şey ben fark ettim. Dedi ki ben dedi çalmıyorum. Ya bunu zaten İGDAŞ'taki bir adam var onunla beraber yapıyoruz. Kim çalıyor? Dedim bu kadar zamlı geçirmeseydi bana devlet ben de diyor çalmazdım. Bak nasıl insan kendi vicdanına yalan söylüyor değil mi? Yani onun yüzünden veya hep onun yüzünden hep o yaptı. Bir tane teyze şey yapıyormuş. Kur'an'ın harflerini yapıştırıyormuş. Hay aksi şeytan diyormuş, yapıştırıyormuş. Hay aksi şeytan diyormuş. Bir demiş ki ona Kur'an harflerini yüzüne yapıştırınca kırışıklıkların gider. Sonra şeytan demiş ki şeytan, teyze demiş bu benim aklıma milyonlarca yıldır gelmedi. Niye bana suç atıp duruyorsun? Ve o arkadaşın, anlattığım arkadaşın, o çalan ben çalmadım ki o çaldı diyen arkadaşın vizyonunda yaşayan değer olduğu için hemen sonucunu söyleyeceğim ki size, siz de kendi hayatınızda bunu algılayın.
Fi zamanda, bilinmeyen bir zamanda ben onlara gittim. Çocuklarını gördüm ve iki çocuğu var. İki çocuğundan biri işte bir şey aldım, bir şey oynuyoruz. Ben elinden bir şey al, çocuklarla oynuyorum, aram iyidir. Aldım, vermiyorum, ver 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 ne olur falan. Ufak olanı o oldu. Abi dedi ne olur dedi, bana verirsen dedi işte şöyle yaparım, işte yanağından öperim. Bir şey dedi, hatırlamıyorum. Çocuğa al canım peki dedim. Küçüğe verdim çünkü küçüğündü o. O küçük tutuyordu o şeyi. Küçüğe verdim. Ablası ya şey yapsana, o öyle olmazsa sen onu bana ver ablacığım. Ben onu şöyle sana şöyle yapacağım ablacığım. Aldı elinden. Ben ona vermedim çünkü o onundu biliyorum. Dedim ki niye dedim kardeşini dedim kandırarak. Ben onu kandırmadım ki diyor. Acaba bu çocuk ben onu kandırmadım ki öyle bir yalan söyleyip aldı ki kardeşinin elinden o şeyi. Düşünün, kardeşinin elinden alıyor. Habil zaten ilk günahlar, hatalar hep Habil, Kabil kardeş kıskançlığından geliyor ya. Kardeşine yalan söyleyerek alıyor. Bu değeri, bu kötü değeri kimden öğrendi? Babasından, ailesinden. Yani o yüzden sendeki doğru değer yaşamıyorsa, çocukların eğer düzgün doğru değilse sen doğru olmadığın içindir. Ha, senin doğru olmana rağmen yamuklukları ve hataları olabilir. Ama o zaman tabii burada tek kıstas sen olmuyorsun. Bu sefer anne devreye giriyor. Anne ayrı bir işletim sistemi, baba ayrı bir işletim sistemi verdiğinde çocuk böyle devreler yanıyor. Hangisi olacağını ama yine %50 eğer baba doğruysa ya da %50 anne doğruysa ona doğru bir ilkeli yaşam veriyor. Ve görüyorum ki geçen de bir arkadaşımla konuştum. Birinden bahsediyor. Böyle genel örnekler veriyorum. Bunu gıybet gibi düşünmeyin. Çünkü ne o kişileri tanıyorsunuz ne tanıyor. Bu biri yaşayan bir değer olduğu için yaşayan değer olarak anlaşılsın diye söylüyorum. Diyor ki o diyor onunla evliyken diyor işte birbirine laf atıyor. Diyor ki o diyor zaten diyor sanki diyor bilmiyordu kocasının sahtekar olduğunu, üçkağıtçı olduğunu diyor. Yıllarca onunla yaşadı, şimdi arkasından diyor ona sahtekar diyor, hırsız diyor. O diyor hırsızlık yapıp o hırsızlık şeyini eve getirirken diyor onunla yerken diyor hırsız değil miydi adam? Evet, haklı. Çünkü bakın değer yok. Bir de birlikteyken sorun yok, iç içeyken. Sonra ayrılınca herkes birbirine düşman, kin, öfke kusuyor. Bunun nedeni bu. Peki sen onunlayken, o menfaat çıkar ilişkin varken niye onun yanlış, madem bu senin şu anki doğru değerin, niye o gün ilişkinin içerisinde onun yalancı, sahtekar, üçkağıtçı olduğunu? Bakın herkes birbirinin şeyini örtüyor. Suçunu, günahını, hatasını. Yani nasıl onu doğruya çeviririm değil, üstünü örtüyor. Üstünü örtmek de şirk. Bu yüzden hiçbir yaptığımız şey yaşayan değer olmuyor.
Yaşadığınız ilkeleriniz neyse, yaptığınız her şey neyse, bunu eğer doğru olmak, yüzünüz ak gidebilmek istiyorsanız öteki tarafa, yaşadığınız, yaptığınız her değer, sevgi, mutluluk, çalmamak, o sınavda başarılı olmak, her ne olursa olsun, eğer ilkeli ve yasalı olmazsanız, düsturunuz olmazsa o yaşayan değer olmaz ve başkalarına da o şekilde geçer. Ha zaten size geçtiği, bırakın zaten o suçtan siz hesaba çekileceksiniz, bir de başkalarına sebep oluyorsunuz. O yüzden yaşadığımız değerleri, yaşadığınız değerleri başkalarınıza yaşatacağınızı unutmadan kendi değerlerinize sahip çıkın. Hoşça kalın.